Bir gencin ortalama dikkat süresinin 8 saniyeye kadar düştüğünü biliyor muydunuz? Ve istatistikler bir akvaryum balığının dikkat süresinin 9 saniye olduğunu gösteriyor. Günümüzde bizlerin dikkat süresi balıklarınkinden daha az. Üstelik bu veriler teknoloji devi Microsoft'a ait. Ekranla geçen zamanlar insanlığımıza dikkat dağınıklığı olarak geri dönüyor maalesef. Bizler ne yapmamız gerektiğini gayet açık ve net bir şekilde biliyoruz. Yapmadığımız şey ise istikrarlı olmak. Çocuğumuzun dikkat süresini arttırmak için size bazı önerilerde bulunacağım. Çocuğumuzun dikkat süresini arttırmak için neler yapabiliriz? Bunlar üzerinde konuşalım. İlk önce yapmamız gereken şey çocuklarımızı olabildiğince ekrandan uzak tutmak. İkincisi, klasik oyunlar oynamasını sağlamalıyız ve bunun için ortam hazırlamalıyız. Üçüncü maddemiz, sıkılmalarına izin verin. Bırakın çocuklarınız evde sıkılsın. Anne sıkıldım, ne yapacağım dediğinde sıkılmak da bir duygudur. İstersen otur, istersen evde bir şey yap ama sıkılabilirsin. Sıkılmayı öğrensinler. Sıkıldıkları için bir şeyler üretsinler. En önemli maddelerden birisi de çalışma odasındaki masası sade ve temiz olsun. Dikkatini dağıtacak herhangi bir obje, çerçeve, oyuncak, peluş gibi şeyler masasında olmasın. En önemli noktalardan birisi ise paketli gıdalardan ve abur cuburlardan çocuklarımızı uzak tutalım. Bunlar ileriki zamanlarda beyinsel gelişimleri için oldukça zararlı. Biz bu kararları çocuğumuzla konuşup, oturup, anlaşıp, iletişim kurarak alalım ve bu anlaşmada istikrarlı olalım. Onlar için, onların geleceği için, bizim geleceğimiz için istikrarlı olalım lütfen.